Daldan Dala Medyacı programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz İstanbul Aydın Üniversitesi Görsel İletişim Tasarım Bölümü öğrencisi İrem. Hoş geldin İrem, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Eren?
Ben de iyiyim. Öncelikle stüdyomuza geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Neden bu bölümü seçtin? Daha önceden tecrübelerin var mıydı? Biraz giriş cümlesi alalım senden İrem.
Tabii ki. Ben liseyi de meslek lisesi olarak okudum. Meslek lisesinde de grafik tasarım öğrencisiydim. Bu bölüme aslında oradan başladım ve lisede daha hiçbir şey bilmeden bir şeyin üretmeyi fark etmek, bunu elinle tasarımla fiziken görmek benim için çok haz verici bir şeydi. Yani bu benim için wow, nasıl olabilir böyle bir şey? Bu benim ürettiğim bir şey dediğim an dedim ki kesinlikle bu bölümü okumalıyım. Lise sonunda staj yaptım. Bu staj yaptığım yerde biraz bocaladım. Kararsızlık aşamasına girdim. Birkaç düşüncelerim değişti. Bölüm farklı bölümler düşündüm, ettim ama en sonunda dedim ki görsel iletişim tasarım okumam gerekiyor. Çünkü kendimi orada daha yatkın, daha elverişli gördüğüm için İstanbul Aydın Üniversitesi'ni tercih ettim. Ve gayet de güzel ilerliyor. Şu an üçüncü sınıfımı bitirdim. Seneye mezun olacağım.
Yani lise zamanında da grafik tasarım bölümü öğrencisiydin. Üniversitede görsel iletişim tasarım bölümü okumaya karar verdin.
Evet, hem daha kapsamlı, daha farklı programları da içine aldığı için görsel iletişim tasarım bölümü daha iyi olacağı için, daha çok şey katacağı için seçtim özellikle de.
Peki grafik tasarım bölümünde neler yapıyordunuz?
Lisede grafik tasarımda grafik tasarım ve fotoğrafçılık olarak ikiye ayrılıyordu. Ambalaj tasarımı, Illustrator, Photoshop, bir de Corel Draw programını gösterdiler bizim hocalarımız. Ambalaj tasarladık, dergi yaptık, kitap kapağı tasarımı, elle kitap kapağı tasarımı yapıp bunu tarama ile bilgisayara aktarıp bilgisayarda tasarımını çıktı olarak içini doldurup yazarak çıktısını alıp sergiledik. Lisede bunları gördük. Üniversitede görsel iletişim tasarımı geçtiğim zaman hem grafik tasarım hem videografi olarak bir de artı animasyona girdik. Bunlarda da üçünde de ayrı ayrı bütün Adobe programları hakim oldu. E, ek olarak bir Adobe harici Blender programını gördük. Blender programını anlatacak olursam da animasyon ağırlıklı üç D program, artık e, mimarlığın kullanıldığı, e, mimarların da içine aldığı bir program. Film çekimlerinde arka planda e, Green Box artı Blender programını kullanıyorlar. Bunu da görmüş olduk. Özellikle yeni medyada da diyebiliriz bu şekilde kullanmaya başladılar.
İstanbul Aydın Üniversitesi'nde okumak, bu bölüm alanına sunduğu imkanlar nasıl?
Bu bölüme İstanbul Aydın Üniversitesi'nin sunduğu imkanlar çok fazla diyebilirim. Çünkü tek bir kampüs ve kampüsümüzün bölüm İletişim Fakültesi'nde geçerli. Stüdyolarımız gerçekten çok donanımlı, bilgisayar laboratuvarlarımız çok donanımlı. Bilgisayarını istersen getir okulda kullan, istersen okuldaki bilgisayarı kullanabilirsin. Rahatlıkla bize bunu sunabiliyorlar. Bir problem çıktığında da gerçekten bir sorun işgal etmiyorlar. Keza hocalarımız da aynı şekilde yapamadığımız, sorun çıkarttığımız yerlerde hemen koşa koşa yardımcı olabilen insanlar hocalarımız da.
Okul hayatı, kampüs nasıl? Neden bir de İstanbul Aydın Üniversitesi'nde bu bölümü seçtin? Çünkü İstanbul'da vakıf üniversitelerine baktığım zaman birçok üniversitede görsel iletişim tasarım bölümü var.
Ben görsel iletişim tasarımı iki üniversite, iki vakıf üniversitesi tercih ettim aslında. İkisi de evime yakın yerleri tercih ettim. Ben birazcık kısa mesafe sevdiğim için, okula yürüme mesafesinde olmasını tercih ettiğim için İstanbul Aydın Üniversitesi'ni tercih ettim. Öyle söyleyebilirim. Bölümü de iyi ki çok doğru bir bölüm yapmışım. O hocalarımızdan kaynaklı bunu söyleyebilirim.
Aldığın derslerden örnekler verebilir misin? Nasıl, hangi programlara giriyorsunuz? Ne seviye eğitim görüyorsunuz?
Aldığımız programda Adobe'den e, Photoshop, Illustrator, InDesign, Premiere Pro, After Effects bunları gördük. E, harici Blender animasyonu gördük. Hangi seviye? Aslında baktığımız zaman sıfırdan hiç bilmeyen insanı bir şey üretebilir, bir afişi, bir kitap kapağı tasarımı yapabilecek seviyeye getirebiliyor hocalarımız. Yani bunu öğretisini yapabiliyor. Tabii ki bazen hani bunun tek hocayla bağlantısı değil, kesinlikle kişinin içinde bulunması gerekiyor. Bir şey üretmek istiyorsa hoca evet şunlar şunlar kullanacaksın diyor ama sen ne yapmak istiyorsun? Merak edip hocaya sorarsan daha kapsamlı bir şekilde gösteriyorlar sana.
Blender programında neler yapıyorsunuz? Gerçekten bu aldığınız dersten sonra bir iş alıp ve başarıyla satılabilir mi?
Şu anda Blender programı yeni bir program. Hatta Adobe'de animasyon bir programı çıkartmak üzere şu anda onun aşamalarında çalışıyor. Çünkü neden? Çünkü gerçekten getirisi çok var olan bir program diyebiliriz. Çok zor bir program değil. E, sadece bir alışkanlık gerekiyor. Round ve hareketli biz çalışmaları yapmaya bağışıklık kazandık artık, e, biliyoruz ama üç D çalışmayı bilmiyordum. Kendi adıma söyleyeyim özellikle. Bilmiyordum. Bunun artısını gördüm. Güzel bir iş çıkartmayı gösterdiler. Vize ve final olarak neler yaptığımız. Vizede bir şehir, şehir tasarımı yaptık. İçinde binaların, ağaçların, çöp kovasının, üst geçidinin, benzin istasyonunun, aklımıza gelebilecek bütün gördüğümüz her şeyi biz Blender'da yaptık. Bunu vize olarak gösterdi. Tabii ki de hoca buna hepsini tek tek bize göstermedi. Ve ana hattıyla nasıl olabileceğini, bu şekilde yapıldı, bunlar bunlar kullanılıyor, kısa yolu bu, uzun yolu bu, bu şekilde gösterdi. Sen rengini katıyorsun, sen şeklini belirliyorsun. Bir de birazcık da uğraşa uğraşa daha farklı şeyleri de bulabiliyorsun içinde. Farklı, wow böyle bir şey mi varmış ya dediğimiz şeyler oldu ve bu bize birazcık keyif verdi. Ama işte üç D programını sevmeyen kişi de gerçekten yapamaz. Yani biraz zulüm gibi bir şey. Çünkü bunun renderını almak normal hareketli videonun renderını almak gibi değil. Her hareketin e, renderını tek tek alıyorsun ve sonra bunu Premiere'de birleştirip After'da efektini verip en son render'la M P dört haline getiriyorsun.
Bir de bu programları kullanmak için bilgisayarlarında güçlü bir işlemciye sahip olması gerektiğini biliyorum. Sen bu projeler için hangi işlemciyi kullanıyorsun ve yeterli düzeyde mi? Yani bu alana giriş yapacak insanlara bir önerin olur mu?
Ben bu sene bilgisayarımı değiştirdim. Windows MacBook Air'e geçtim. M bir çipli aldım. Şu anda çok üst düzey bir Blender'da bir çalışma yapmadığım için orta seviye bir çalışma, hatta daha da basitleştirilmiş bir çalışma olduğu için bilgisayarım şu an onu kaldırıyor.
Çalışma alanında peki kasmalar meydana geliyor mu?
Blender'da yaptığımız çalışmaların üst üste eklemesine bağlı. Vizede dediğim gibi şehir tasarımı yapmıştık. Onda mesela birazcık kasma, birazcık birkaç dakika fazla bir kasması olmuştu. Ama ikinci finalde mesela hareket kattık. Animasyonda bir objemiz oldu. Objemize hareket katıp o şekilde her hareketini render aldık. Renderların da, animasyon renderlarında şöyle bir şey de var. Birden fazla çeşitleri var. Render alabilme durumu var. Biz onun en basitini bulduk. O şekilde aldığımız için bilgisayarımız hiç kasmadan güzel bir şekilde bizi yarı yolda bırak, bırakmadan kullandık yani. Öyle söyleyebilirim.
Anladım İrem. Teşekkür ederiz bu bilgiler için. Bu bölümü okumak isteyen insanlar hangi tür kişisel özelliklere sahip olması gerekiyor? Bu bölüme başlayıp da sonradan bırakan insanlar var mı? Bu konularda biraz değinebilir misin?
Başlayıp bırakan insanların olduğu gibi hiç başlamadan sadece kendi başına öğrenip de iş sahibi bir sektöre girmiş olan insanlar da var. Alaylı dediklerimiz gibi. Eğer ki bu bölümü tercih etmek isteyenler, merak eden insanlar varsa şunu söyleyebilirim. Gerçekten görmek var, bakmak var. Görüp de onu ben tasarlayabilirim, ben bunu bu şekilde çıkartabilirim diyebiliyorsa eğer, bu nasıl bir tasarım, ben bunun daha iyisini yaparım ya da ilgisi de varsa kesinlikle seçmeli. Çünkü yaptığın tasarımını sen e, baskıdan alıp çıktısını, kartonunu, ambalajını paketlediğin zaman ortaya masaya koyduğunda bu benim tasarımım dediğinde sana bir haz veriyorsa eğer kesinlikle peşinden koşmalı derim. Bir de görsel iletişim tasarımı bütün sektörlerin içinde var olduğu için alanları aşırı derecede geniş. Bundan dolayı birinde yapamadı, durağan grafik tasarım, masa başı bir tasarım işinde yapamadıysa eğer hareketliği deneyebilir. Hareketliği yapamadıysa kamera arkasına da geçebilir. Onu da yapamadıysa animasyonu da geçebilir. Birden fazla çeşitleri de var diyebilirim.
Sizin bölüm video çekim alanında dersler gösteriyor mu?
Video çekimde gösterilmiyor. Bunu istiyorsak biz e, hocalarımıza söylüyoruz. Stajımızı orada prodüksiyon şirketinde yapıp orada görüp öğrenebiliyoruz. Ama ek olarak bir dersimiz yok. Sadece bizdeki dersimiz e, Premiere Pro, After Effects hareketli de. Çekimler hazır geliyor.
After'da peki ne düzeyde ders gördünüz?
After Effects dersine pek fazla katılamadım çalış, bir yandan çalıştığım için. Efektleri gösterdi hoca, onu biliyorum. Efektlerden video, bu hareketli yuvarlak videolar, yağmur yağması, kar yağması birazcık daha basite indirgemiş bir şekilde gördüler arkadaşlarım, öyle söyleyebilirim. Ama finale doğru yüksek ihtimal daha iyi çalışmalar yaptıklarını duydum. İnceleyemedim çünkü o sırada yoğun bir iş temposundaydım. Ben bir yandan da tiyatroda çalıştığım için yetişemedim diyebilirim. Onu kendim özel olarak öğrenmeye çalışacağım After Effects'i.
Az önce yaratıcılık dedin, hayal gücü dedin. Bu insanların bakmak ve görmek arasındaki ince detayı kaçırmamaları gerektiğinden bahsettin. Bu üretim kısmında yapay zekadan destek alıyor musunuz? Promptları girerek fikir alışverişi yapıyor musunuz? Buna göre projeler çıkarttığınız oluyor mu?
Benim bu sene üçüncü sınıfım bitti. üçüncü sınıfın başına kadar iki, yani ilk iki senemde yapay zekayı kullanmadım ki o zaman daha çok bir gelişmişlik yoktu aslında. Photoshop'a daha yapay zeka bu sene geldi denilebilir daha doğrusu. Bu sene çalışmalarımda kullanmadım dersem yalan olur. Kullandım. Aslında çok da güzel bir şekilde e, projemi tamamladı, bütünleştirdi diyebilirim. Fikir olarak çok güzel fikirler veriyor. Ama tabii ki de e, senin kişinin yaptığı tasarımla yapay zekanın yaptığı tasarım bir olamaz. Çünkü duygular farklı. Birisi duygusuz bir çalışma, birisinde bir duygu çalışması var. Bizim yaptığımız çalışmalarda kattığımız renk, kattığımız fontun, çizginin, noktanın bile bir duygusu var aslında. Bunu sadece belki işi bilen biri anlayabilir. Belki de hani bilmeyen biri de anlamayabilir yani böyle söyleyebilirim. Yapay zekada duygusuz bir çalışma var. Sadece bakıp görüyoruz. Evet, güzel bir çalışma diyebiliyoruz sadece.
Bu eğitim kapsamını peki hocalar yapay zekaya deneyimli mi? Ona göre de anlatıyorlar mı?
Hocalarımız yapay zekayı şu an onlar da tam hakim değiller. Ama bize dedikleri şey şu: öğrenmeye çalışın. Hangi geli- bütün gelişmeleri takipte kalın diyor. Çünkü hani geleceğin bir büyük bir sektörü yapay zekaya bağlanacağından dolayı peşinde durun diyor. Koşun diyorlar bize, o şekilde söylüyorlar.
İrem, şimdi bir de şöyle bir durum var. Yapay zekanın gelişmesiyle sizin sektörü zedeleyen bir durum da var. Canva gibi programların direkt hazır şablonlar üzerinden içerikler çıkartması veya artık prompt girerek istediğin şekilde tasarımı oluşturması. Adobe'un da aslında bu tarz bir sitesi var. Hazır şablonlar üzerine eklentiler, template'ler de ekleyebiliyorsun Photoshop'a, Illustrator'a tabii ki de. Ama artık insanlar uğraşmıyor, öğrenmekten kaçınıyor. Canva'ya, özellikle Canva da bu alanda çok gelişti ve kaliteli işlerin de olduğunu düşünüyorum. Profesyonel bir şekilde şu an olur mu, yapılır mı, yapılmaz mı tam bilgim yok. Sen ne düşünüyorsun Canva gibi sitelere?
Şu şekilde söyleyebilirim kendi görüşüm. Durağan tasarımlarda evet zamandan tasarruf ediyor fazlasıyla, daha doğrusu yani çok güzel bir şekilde zamanı rahat kullanabiliyoruz. Bundan dolayı herkesin en çok tercih ettiği programlardan bir tanesi. Ama hani belki grafik tasarım bu konuda inebilir, seviye olarak inebilir ama hareketli görüntünün kolay kolay yapay zeka ile bitebileceğini düşünmüyorum. Hani grafik bu yüzden de e, sevgili arkadaşlara şu, şunu söyleyebilirim. Hareketli görüntünün üzerinde durmak daha iyi. Çünkü yapay zeka bu kadar evet her geçen gün daha da çok artıyor, fazlasıyla gelişiyor. Bunu kabul edebiliyoruz. Ama hareketli görüntüyü bitirebileceğini düşünmüyorum şahsen. Grafik tasarım evet yani inme seviyesinde şu anda. Güzel kullanılıyor yapay zeka, çok güzel yapıyor. Özellikle Canva bu konuda çok başarılı bir program.
Hareketli görüntü derken de şimdiki zaman olarak öyle olsa da düşüncen, biliyorsun OpenAI'nin Sora sitesi artık videoya da çıkartıyor istediğin gibi. Kısa filmler artık yavaş yavaş yapılacağını biliyoruz. Oraya da az kaldı diyelim hareketli görüntüye.
Yani az kaldı diyebiliriz ama şöyle bir şey de var. Film, sinemada da her bir çekimde, her bir karede bir objenin bile değişimi bir gösterge olduğu için aslında hepsinin bir anlam ifade ediyor. Ama bunu yapay zeka ile yaptığın zaman Göstergelerin ne anlama geldiğini artık anlamayacağız. Yani bunu biz e, bize ne anlatmak isteniliyor konusunda bir bocalama yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü duygu yok. Duygunun olmaması demek de hani bir şeyi izleme süresini de kısaltır.
Hocalarınız peki ne diyor bu sitelerle alakalı?
Hocalarımız da e, aslında benim söylediğim gibi söylüyorlar onlar da. Grafik tasarım e, daha hızlı bir şekilde inecek, düşecek seviye olarak ama hareketli görüntünün daha zamanı var olduğunu söylüyorlar. Hocalarla aynı fikirdeyim bu konuda. E, her karedeki göstergelerin bir anlam ifade ettiği için renklerin, ışıkların, giyilen kıyafetlerin bile bir gösterge oldukları için bir anlam ifade ettiklerinden dolayı yapay zeka buna bayağı bir zamanı var diye düşünüyorlar onlar da benim gibi.
Öğrencilerde peki mod düşüklüğü oluyor mu? Yapay zekanın gelecek kaygısına etkisi oluyor mu?
Öğrenciler iki tarafa ayrılmış diyebilirim. Kimisi bir taraf özellikle ne yapacağını gerçekten asla bilmiyorlar. İleride bu sektörden devam edip etmeyeceğini bile bilmeyen kısım. Bir kesim ise e, şu anda ne istediklerini çok iyi bilen, özellikle benim çevremdeki arkadaşlarım daha çoğunlukla hareketli görüntünün peşinden gidiyorlar. Grafik tasarım zaten yapabiliyorsun. İş gelirse yaparım ama özel olarak ben masa başı tasarımcı olarak yapmam diye düşünüyorlar. Freelancer takılmayı tercih ediyorlar. Normal kendi meslek olarak da hareketli görüntü, çekim ya da e, editörlük tarafında devam ediyorlar.
Aslında ben de bu yapay zekanın bizim işlerimizde bir araç olduğunu ve işlerimizin hızlandıracağını düşünen taraftayım. Ben yeni medya öğrencisiyim. Burada e, profesyonel cihazlarla ses kaydı alıyorum. Yine de e, seslerle düzenleme yapmam gerekiyor. Bunu da Adobe Audition'dan yapıyorum. Fakat burada da yapay zekayı tabii ki de kullanıyorum. Adobe'un Podcast Studio sitesinde bu ses kayıtlarını daha iyi filtreler ekleyebiliyorum ve oradan indirdiğim W A V dosyasını tekrardan Audition'a atıp kurguma oradan devam ediyorum. Yani ben de şu anda kullanıyorum. Yeni medya bölümü de kullanıyor. Grafik tasarımda, görsel iletişim tasarımda, reklamcılık bölümü de kullanıyor ve herkes ileride kullanacak. Bunu bizim işimizi alıyordan ziyade işimizi yaparken hız kazanma bir araç olarak düşünen tarafı.
Zamandan tasarruf ettiriyor bize sadece. Tamamen yok edebileceğini düşünmüyorum kesinlikle ben de.
Görsel iletişim tasarımı bölümü öğrencileri nerelerde staj yapıyor ve hangi dallarda? Bunu hocalara siz mi bildiriyorsunuz? Hocalar mı genelde direktifleri veriyor? Sen nerede yaptın?
Bizim bölüm dört senelik bir bölüm, üç dönem stajımız var bizim. Okul ayarlıyor diyebilirim, diyemeyebilirim. Çünkü bu değişkenlik gösterebiliyor. Yakın bir hocamdan yardım aldım. Hocamın bir tanıdığı yer vardı, prodüksiyon şirketi. Orada başladım. on dört haftalık bizim staj günlerim haftada bir gün olarak devam etti. Ben oraya gittim. Kamera arkasında canlı yayın, sabit kamerada bulundum. Fotoğraf çekimlerine, eventlere katılıp fotoğraf çekimi yaptım. Bu şekilde bir güzel bir deneyim oldu benim için. Bayağı hareketli bir çalışma ortamı, güzel ekip arkadaşları edindim. Ayrıyeten normal ajanslarda da çalışabilirsin, prodüksiyon şirketlerinde de çalışabilirsin. Birden fazla, çok fazla alanlara sahip staj yapma imkanı var.
Orada da otellerde genelde açık oturumlara, konferanslara da çekimler yapıyordunuz. Orada da kattığı bambaşka networkler oluyordur.
Tabii tanıştığımız insanlar, bulunduğumuz ortam bile orada çok farklı olduğu için bir disiplin var olması gerektiğinden dolayı Güzel bir deneyim kazandım. İlk yaptığım stajyerimden bahsedecek olursam da orası da bir ajanstı. Kıyafet üzerine canlı ve cansız model çekimi yapılıyordu. Orada da bir çekim kamera arkası bulundum. Orayı birazcık kısa bir staj sürdü benim için. O da o şekilde geçtim. İkisi de farklı farklı deneyimlerdi. Biri fotoğraf çekimi üzerinde, fotoğraf çekimi yapıp canlı ya da cansız modelin üzerinden.
Fotoğrafta da Lightroom'u kullanıyorsunuz sanırım.
Evet, bu staj yerimde öğrendiğim bir program konuşursak Lightroom'u söyleyebilirim. Staj yerimde öğrendim daha fazlasıyla.
Staj bundan dolayı önemli. Her türlü katkı payı olabiliyor insana. O yüzden paravan stajların yapılmaması gerektiğinin önemli olduğunu düşünüyorum. Stajın maddi olarak ne yazık ki yok diyebiliriz. Manevi olarak çok fazla yararı var.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum. Bu bölümü düşünen insanların da yararlanmasını programın amacı doğrultusunda konuk olduğu için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Diğer programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.